Çocuklar, gençler büyük bir stres altına giriyorlar. Bu şekilde verilen işte sınavlar ya da her şeyin tek bir olaya bağlanması, tek bir tarihte, tek bir konuda bir şeyi başarıp başaramama haline geldiği zaman çok büyük bir stres yaratıyor.
Öyle.
Belki gerçek.
Bilmediklerinden, yeteri kadar çalışmadıklarından, yeterli olmadıklarından değil, o stresi yönetemediklerinden, o strese dayanamadıklarından eleniyorlar. O zaman birçok aslında potansiyel, belki birçok yetenek, belki boşa gidiyor.
Evet.
Böyle diyebilir miyiz?
Bizim insan ve bireysel anlamda boşa gidiyor. Ama bence toplumsal anlamda insanları yönetmek istiyorsan, onları prototipleştirmek, kontrol edilebilir hale getirmek istiyorsan, korkuyla ve stresle onları baskılamak olağanüstü bir yöntem.
Hmm,
Çoğumuz buna düşüyoruz.
evet.
Birçok ben ailelerle çalıştığımda sınav süresince sistem böyle, biz ne yapalım? Tabii ki baskı yapacağız. Tabii ki bir yere girmesini bekleyeceğiz. Dolayısıyla genel popülasyonun, hani o Erich Fromm'un vardır ya, bir kişi bireysel bir deliliği iyileştirmek kolay olabilir ama toplumsal bir delilik, toplumsal bir çılgınlık en zorudur.
Evet, kesinlikle.
Ve zamanımızda bunu yaşıyoruz.
<laughs> Doğru.
Yani herkes birbiriyle konuşacağız, işte öleceğiz, çok kötü olacağız, aç kalacak, kriz gelecek, kuraklıktı, savaştı, şuydu buydu. Ve o belirsizlik, o zaman nasıl çıkacağım ben buradan? Gittiğim her köşede, gittiğim kafede, işte ne bileyim sosyal medyada sürekli her birimiz bu korkuya maruz kalıyoruz. Bir beklentin varsa yarından, diyor ki hiç bekleme.
Kesinlikle.
Sen belki düğün bekliyorsun ama her an bir hastalık krizi çıkabilir, eve kapanabilirsin. Ne bileyim şu olabilir, bu olabilir. Senin o beklentiyi aşağı çekme yöntemlerin bile ya da ona kendince bir tarih belirleme yöntemlerin bile genel toplum tarafından ya da topluluk tarafından engellenmiş oluyor.
Kesinlikle.